Avukatların en çok söylediği yalan hangisi?
Sen öyle yalan söylenmez, böyle söylenir. <laughs> Bankadan para geldiğinde böyle uçan dolar işareti falan o mutlu ediyor.
<laughs> Evet. Ve ilk aslında sizinle tanışmadan önce size çok gıcık olmuştum.
Aa.
Nasıl? Hiç haberiniz yoktur bundan.
<laughs> Zengin mesleğidir.
Evet.
Aileniz zenginse başlarsınız.
Benim düğünümde bana hukuki danışmanlık yapıldı ya. Dedim ki abi lütfen sonra konuşalım. Üzerimde gelinlik vardı yani.
O şeydir abi.
Evet. Bir davada karşı tarafın avukatına hayran kaldığınız oldu mu? Gerçi sizle hiç karşı karşıya gelmedik ama. <laughs> Yoksa keseceğiz. <laughs>
Soru hiç beklemiyordum.
Sessiz.
<laughs>
Turunçfil İşin Ehli'ne hoş geldin. Bu bölümdeki konuğumuz bir avukat. Avukat Erdal Öztunç. Hoş geldiniz Erdal Bey.
Merhabalar Buse Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Erdal Bey, biliyorsunuz bize çantalı hırsız diyorlar. Dolayısıyla da en çok merak edilen soruyla başlayalım. Avukatların en çok söylediği yalan hangisi?
Aslında birçok yalan var ama en çok bence duruşmadayım, görüşmedeyim, işim var gibi yalanlar olabilir.
Meslek hayatınızda bir müvekkilden aldığınız en absürt talep neydi?
Aslında çok var. Çok yıllar önce olan bir olay. Evet. Müvekkilim tabii evli, bir de sevgilisi var. Yani evlilik dışı bir ilişkisi var. Ve o sevgilisini tabii ben boşandım, boşanıyorum, boşanacağım, evleneceğiz vesaire diye yıllardır oyalamış bir şekilde. İşte çocuk büyüsün boşayacağım, bilmem şunu yapayım boşayacağım gibi ne yardan ne serden vazgeçmemiş. O şekilde götürebildiği kadar götürmüş. Son noktada artık ben boşanma davası açtım, duruşma tarihi şu tarih e, vesaire deyip böyle biraz daha zaman kazanmış. O tarih geldikten sonra da artık tabii e, işte biz boşandık, kararın yazılmasını bekliyoruz falan filan gibi. Tabii yalan yani eşinin hiçbir haberi yok. Şeyden hiçbir şekilde haberi yok. Ve bir gün tabii beni arayıp bana bu durumu anlattı baştan sona. Tabii ben bilmiyorum böyle bir tarz bir sevgilisinin olduğunu falan. E, anlattı her şeyi. Ya dedi ki bir boşanma kararı yazabilir misin? Yani işte uydurma vesaire. Bunu bana sadece bir fotoğrafını at. Ben göstereyim, bir bugünümü kurtarayım. Yani sürdürülebilir bir şey değil. Yani mecburen bir şeyler yazdık. İşte tabii dedik ki işte anlaşmalı olsun, şu kadar nafaka veriyorum. Rakamları da falan böyle küçük tuttu. Hani sevgilisi çok verme diyor. Orada bile dikkat ediyor. Ve maddi olarak durumu iyi olan biriydi. O şekilde bir karar <laughs> yazıp gönderdik. E, tabii ki de hani yalancının mumu hesabı. Bir süre sonra tabii ki o kararın yazılması lazım sonuçta zaman geçiyor. E, tabii ki de yakalandı sevgilisine. Hani bu yalan noktasında. Ondan sonra da bir yıl sonra kadar da gerçekten boşandı.
Peki meslek hayatınızda en zorlandığınız an ne zamandı, hatırlıyor musunuz?
İşte hacize gittim. Çok da bir para değildi. Tabii biz de o zaman daha işte staj dönemindeyiz. Talep edildi. E, çamaşır makinesi, buzdolabı vesaire tarz eşyaları aldık ve çamaşır makinesini boşaltmak zorunda kaldı hanımefendi. Ve işte orada tabii ki birçok giysisi var onun ailesinin vesaire. Ve içeride bir sürü işte nakliye, hamal falan filan gelen insanlar var. Ve çocukları da Lösemiydi. Yani iki yaşında bir çocukları vardı. O lösemi olduklarını söylediler ve ben bunu çalıştığım yere söyledim. Hani böyle bir durum var, biraz daha süre verelim. Çok sert bir tepki. O zaman bak onu unutamadım diyebilirim. O gün o şartlarda imkanım olsaydı o dosyayı kendi cebimden öderdim. O işlemi yapmazdım.
Edelim. Peki bu mesleği bırakmayı düşündüğünüz bir an var mıdır? Yoksa her an mıdır?
Her akşam ofisten çıkınca bırakmayı düşünüp her sabah tekrar iyi ki bu mesleği yapıyorum diyorum kendi adıma.
Meslekte motive eden şey ne sizi?
Para. <laughs> Ya şöyle, tabii ki mesleği sevmek lazım aslında ama para hakikaten çok önemli.
<laughs>
Ama motive eden şey hani o mesela işte bankadan para geldiğinde böyle uçan dolar işareti falan o mutlu ediyor.
Evet. Evet. Ve o ses de çok güzel oluyor. <laughs> Peki avukat olmak isteyen gençlere ne tavsiye edersiniz?
Olmasınlar. <laughs> Yani tabii ki işin esprisi bir yana, günün sonunda herkes para kazanıp hayatını idame ettirmek istiyor.
<laughs>
Sosyal medyada vesaire çok zengin avukatlar görüyoruz. Çok astronomik rakamlar, şatafatlı bilmem falan. Aslında işin aslı öyle değil. Bunlar belki birkaç kişi. Bunun bir kısmı da belki çok doğru yollardan para kazanmayan belki meslektaşlar ama çok pasta çok büyük. Ama bu pastanın çok büyük bir dilimini çok az kesim alabiliyor. Onun dışında çok küçük bir dilimini çok fazla avukat paylaşmak zorunda kalıyor. İntihar eden avukat arkadaşlarımız var maalesef geçim derdinden dolayı. Bir de avukatsınız herkes şey sanıyor. Mesela ben şöyle düşünüyordum. Ya üniversiteyi bitireceğiz. Bitirdiğimiz an hemen son model bir araç, böyle bagajda bir sürü para, hazır ofis, her şey. Ya siz avukat oldunuz, buyurun başlayın falan gibi düşünüyorsunuz. Ki işte on yedi on sekiz yıl oldu meslekte benim. O gün bile öyle değildi. Bugün mesleğine başlayacak arkadaşlar hakikaten herhangi bir yerdeki bir kasiyer maaşıyla birçok yerde çalışmak zorunda kalıyorlar. O yüzden ekonomik anlamda çok iyi değillerse avukatlığı bir kez daha gözden geçirsinler. Zengin mesleğidir. Aileniz zenginse başlarsınız. Biraz da öyle söyleyelim.
Sizin ailenizin durumu avukat olmanız için uygun muydu peki?
Hiç uygun değildi. Ben tüm üniversite hayatım boyunca çalışarak okudum. Part-time işler yaptım. Okula gidemediğim çok uzun zamanlar oldu. Çok zor oldu aslında ama dediğim gibi biz on yedi on sekiz yıl önce başladık. Şu an iyi kötü bir şekilde yapıyoruz. Ama bugün yeni başlayanlar için gerçekten çok zor. Mesela ben kendi çocuklarımın avukat olmasını falan düşünmüyorum. İstemiyorum daha doğrusu. Ee, tabii ki onların kararı ama onlara herhalde anlattığımda çok da olmayı düşünmeyeceklerdir. O yaşa geldiklerinde diye düşünüyorum.
Geçenlerde Hadise'nin bir videosu vardı. Çocuğum hukuk okusun, yok işte yurt dışına gideceğim falan desin diye. Çok ilginçtir. Ben oğlum için sanatla uğraşsın, güzel şeylerle uğraşsın istiyorum. Yani sıkıntının, derdin içinde, evet yani mutlu olabileceği bir iş yapsın.
Mutlu olsun.
Ama o mutluluğu ben çok avukatlıkta bulabileceğini de düşünmüyorum.
Çok yok. Bir de herkesin sizden beklentisi şu. Hani ya koskoca avukatsın.
Hani niye senin şu mal varlığın yok ya da niye şöyle bir hayat tarzın yok? İşin iç yüzü hakikaten öyle değil.
Sizin yanınızda çalıştım ben. Ondan da bahsederiz. Ruhsatımı aldıktan sonra ceza davalarına duyduğum ilgi sebebiyle Erdal Bey ve ortağı Kerem Bey. Kerem Bey'e de buradan selamlar. Muhtemelen şu an kahve içiyordur yine. <laughs>
Çok sever.
İkinizle beraber çalıştığımda o süreçte tabii telefonlarınızın sık sık çaldığını, müvekkillerin sürekli ister istemez bir şeyler istediğine şahit olduğumda bir gün telefonu kapattığınızda şey demiştiniz. Nasılsın Erdal diye soran yok.
O dediğiniz telefon görüşmesini hatırlıyorum. Tabii ki de biz sonuç itibariyle insanların sıkıntılarının, uyuşmazlıklarının çözümü noktasında bir iş yapıyoruz. Tabii. Dolayısıyla da iş ilişkisi, hani usulen nasılsınız falan diye sorabilirler ama gerçekten bazen tüm müvekkiller için konuşmayalım tabii ki. Bazen çok bu manada nankör olabiliyorlar. Bizim insan olduğumuzu unutabiliyorlar. Ya bizim bir ailemizin olduğunu, ne bileyim.
Erdal Bey, benim düğünümde bana hukuki danışmanlık yapıldı ya. Dedim ki abi lütfen sonra konuşalım. Üzerimde gelinlik vardı yani.
O şeydir aslında.
Evet. <laughs> Peki müvekkilde aradığınız üç özellik nedir?
Yani çok fazla var ama şunu diyebilirim. Yani avukatlığı bize bıraksınlar. Yani çok fazla avukat olmasınlar. Biz çok severiz. Yoldan geçerken birinin bir sorunu olduğunda bile müdahale ederiz. Ne yapıyorsun deriz. Ya şöyle yap. Hiçbir fikrimiz yoktur. Aslında daha doğrusu bilgimiz yoktur ama fikrimiz vardır. Konuşuruz vesaire. Bizim meslekte bu çok fazla oluyor. İşte bir davayı kazanamayacağınızı gerekçeleriyle açıklamanıza rağmen duymamış gibi yapıyor. Olsun diyor, açalım. Ama diyor öyle şey mi olur diyor. Hani şey vardı eskiden, işte silah çıktı, mertlik bozuldu. Biz bir zaman E-Devlet çıktı, UYAP çıktı, avukatlık bozuldu dedik. Şu an e, tabii çünkü durmadan E-Devlet'e bakıp e, bu nedir, bu nedir, bu nedir aslında hiçbir önemi olmayan. Tabii ki bilmiyorlar, ayrı bir konu. Bilgi alma ihtiyacı var. Ama e, yapay zekada bu bunun bir farklı versiyonu oldu. Oraya her şeyi yazıyorlar, dönüyorlar ya da işte benden müvekkilin biri yapmıştı. Benden görüşmesinin ses kaydını almış, yapay zekaya atmış. Oradan bir takım bir şeyler almış, dönüp bana diyor ki siz bana böyle böyle dediniz ama böyle böyle.
Evet. Peki ceza davaları da alıyorsunuz. Ceza davalarından almam dediğiniz bir suç türü var mıdır?
Ya aslında mümkünse hepsi. Hani çünkü biraz da yine ya şöyle suç, suç türü olarak değil. Bir kere savunma hakkı kutsaldır. Yani bu bazen soruyorlar ya işte bu bunu öldürmüş, nasıl savunuyorsunuz? Ya da işte şöyle çok daha e, toplumsal olarak kabul etmeyeceğimiz bir çocuk istismarı vesaire falan. Şimdi burada tabii ki şu var. Mesela ben kendim çocuk istismarı dosyasını almam derim. Ama masum olduğunu bildiğim bir dosya gelirse kendim buna yani ama kendim buna eminsem, en azından tabii ki yüzde yüz emin olamayız ama mesleki bilgimiz, yaşam tecrübemiz vesaire deliller buna kanaat getirebiliyorsak en azından masum birini savunmak için zaten bu mesleğin onurlu ve kutsal olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla da hani almam diyeceğim bir dava E, vicdanen huzurlu olmadığım bir dava diyebilirim. Ama diğer açıdan söylersek ceza dosyalarında maalesef genel itibariyle ceza dosyalarındaki müvekkil profilleri daha çok suç işlemeye meyilli ya da işte suç işleyen tipler olduğu için iletişim de çok kötü oluyor. O yüzden evet. Genelde ceza yapan birçok meslektaş bir süre sonra ya ben bu cezadan bıktım, müvekkillerden dolayı suçundan ziyade e, cezayı bırakma yoluna gidebiliyorlar.
Adliye koridorlarında bile o fark belli. Mesela e, Kartal'dan örnek verirsek A blok, üst katlar ticaret bilmem ne bir şeyler. Bizim B blok yerin dibinde kargaşa, kavga, gürültü. Yani
Her an zaten e, <laughs> geçen de bir duruşmamız vardı. Duruşma beklerken bizden iki önceki dosyadan işte duruşma bitti. Taraflar çıktı. Birdenbire birbirlerine bir girdiler. Böyle on beş yirmi kişiler, iki tarafın toplamı. İşte bir yandan hemen e, joplar, güvenlikler vesaire falan.
güvenliklerimiz geldi. <laughs>
Hemen cübbeyi giyip köşeye çekilme ihtiyacı hissettim. Çünkü bir kere başıma gelmişti. Öyle tam ortasında kalınca avukatım diyemeden birkaç tane güvenlikten de
Ama cübbeli olunca daha çok dövüyorlar. <laughs>
yani o <laughs> güvenlik dövmüyor en azından.
Peki gizli bir batıl inancınız var mı? Bir duruşmaya girerken, önemli bir görüşmeden önce vesaire.
Ya şöyle, duruşma için batıl inancım yok ama şöyle bir şey, ben çok batıl inancı olan biri değilim açıkçası. Biraz realistim diyebilirim. Genelde ceza dosyalarına geç girdiğimde, yani atıyorum böyle birden fazla sanıklı dosya, kaç dakika, belki beş dakika, üç dakika. İşte duruşma başladıktan sonra gittiğim, böyle koştur koştur, nefes nefese koştuğum dosyalarda iyi sonuçlar aldım. Hani ne bileyim tahliye aldım, <laughs> beraat aldım falan. Belki bu olabilir hani.
Herhangi bir duruşmada hakimin ya da savcının tavrının sizi çılgına çevirdiği bir an oldu mu?
Ya hemen hemen her dosyada, her duruşmada diyebiliriz. Hukuk davalarında biraz daha bu olmayabiliyor çünkü yazılı bir yargılama söz konusu. O yüzden çok fazla zaten avukat olarak siz de konuşmuyorsunuz. Hakim de çok müdahale etmiyor. Ama ceza dosyalarında hakimler çıldırtıyor. Duruşmanın birinde hakim dedi ki üç dakika savunma için süreniz var. Yani dedim
Hangi, nereden buldun üç dakikayı? Niye üç?
hangi kanunun neresinde, niye dört değil de üç ya da iki değil vesaire.
<laughs> Aynen.
Biz, ben dedim ki bir ara karar oluşturun, zapta geçin. üç dakika süre verdim. Çünkü savunma hakkının kısıtlandığını
Onu da yapmaz. <laughs>
dosya bir aşağı yukarı dokuz on avukat varız. on dört on beş falan sanık var. Ben savunma yapmaya devam ettim. Bitti süreniz dedi. Devam ettim. Bitti süreniz ve öyle bir tartışma sonucu tabii beni, diğer meslektaşım vardı, o da tepki verdi. İşte dışarı atmaya kalktı. İşte salon boşaltıldı. Avukatlar çıktı. Hakim savcı yorulabiliyor ama insanları çok ciddi suçlarla suçladığınız zaman insanların tek çareleri avukat tutmak ve ona güvenmek. Avukatın da ceza dosyasında ya bizim avukat konuşmadı dediği an aslında o duruşma konuşacağınız bir şey yoksa bile müvekkilinizin gözünde artık bit, bitiyorsunuz.
Turunçfil İşin Ehli'nin bu kısmında takipçilerden gelen soruları yönelteceğiz Erdal Bey'e. Erdal Bey, ilk soru.
Bir davada karşı tarafın avukatına hayran kaldığınız oldu mu? Gerçi sizle hiç karşı karşıya gelmedik ama.
Gelirsek size hayran kalırız mesleki anlamda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sonuçta e, biz beraber çalıştık. Bizim de etkimiz var.
Ya çok güzel çalıştık. Bir de buradan bir şey anlatacağım. İlk aslında sizinle tanışmadan önce size çok gıcık olmuştum.
Aa.
Nasıl? Hiç haberiniz yoktur bundan.
<laughs>
Evet. Şimdi ben iş görüşmesine geldim. Oturuyorum. Kerem Bey müsait. Dedi ki Erdal da görsün seni dedi. Bekle dedi. Ben de işte kahvaltı yaptım. Biraz da o zaman böyle şekerim falan düşünce bitiyorum. Bekle bekle bekle. Sizin de içeride misafirleriniz vardı. Ama asla bitmiyor. Bir saat, iki saat ve benim kalkacak gidecek halim bile yok. Aslında çok sinirliydim. Kerem Bey de işte e, seni de burada ağaç ettik falan filan gidiyor geliyor. Bir kalkmadım yani nedense. İyi ki de kalkmamışım ama. Sonra tanıyınca e, inanılmaz sevdim. İyi ki de çalıştım sizle diyorum. Buradan şey sorayım. Siz beni niye işe aldınız? <laughs>
Şimdi biz iki bin on yedi yılıydı herhalde çalışmaya evet. başladığımızda. Biz Kerem Bey'le o yıl ortak olduk. Yani ondan önce tabii ki ben devam ediyordum. Ben dedim ki Kerem Bey ben hani çok zamanım olmayabiliyor. Hani kimi işe alacağız? Mesela o kısımlarla sen ilgilen. Hani sen okeysen benim için problem yok. Ama tabii benim o an işte müvekkilim varmış ve benim sizin beklediğinizden haberim bile yok. Yani olsa en azından yani müvekkilleri çünkü çok uzun süren bir görüşmeydi. Hani onlara bir mola, bir çay kahve molası verip sizinle bir görüşebilirdik. O yüzden <laughs> kusura bakmayın hani.
Estağfurullah, rica ederim.
Ama iyi ki de beraber çalışmışız.
<laughs>
Niye beraber çalıştık? Ee, söylemeye gerek yok yani hani. Hayır hayır.
Ama söyleyin azıcık duyayım. <laughs>
<laughs> Yok yok şu an yaptığınız işten de hani demek ki biz e, bu noktada ileri görüşlüymüşüz diye kendimize de pay çıkaralım.
Hmm. İlla oradan kendinizi de öveceksiniz yani.
Ee, şey geldi aklıma, hatırlar mısınız? Bir konuda e, ihtilaf yaşamıştık.
Bir tane geldi aklıma ama hangisi?
Konu şey hukuki bir durumdu da detayını hatırlamıyorum ama şunu söylemiştim. Ben sosyal medya kullanmıyorum biliyorsunuz. Eğer sizin dediğiniz gibi ise demiştiniz bana. Ben avukat üstad, avukat Erdal Öztunç haklı diye paylaşacaktım demiştiniz hatırlarsanız eğer.
Evet, evet. Evet, konuyu hatırlamadım ama bunu dediğimi hatırlıyorum.
Konuyu ben de hatırlamadım ve sonra ben haklı çıkmıştım tabii.
İşte ben onu yazdım değil mi? Üstadım haklı falan gibi.
Instagram'dan yayınlamıştınız, bana da ekran görüntüsü atmıştınız.
Aa süper. Evet, konuyu sonra hatırlayalım ama ben unutmuşum onu.
Ben de unuttum hakikaten ama şu var, biz
E yine ben ben sizi övdüm yani <laughs> sizden bana bir şey gelmedi ki şu an.
yok yok şöyle, biz de sizden çok şey öğrendik çünkü durum şu. Kaç yıllık avukat olursak olalım her geçen gün yeni bir şey öğreniyoruz. Yeri geliyor bir yıllık avukattan öğreniyoruz. Yeri geliyor avukat olmayan bir müvekkilimizden öğreniyoruz.
Hala da bir şey olunca rahatlıkla sizi arayabilmek beni çok mutlu ediyor.
Tabii ki meslektaş olarak bazen hakikaten yapay zekadan, işte ne bileyim kitaplardan, bir sürü araştırmadan daha kısa sürede bilgi alabiliyorsunuz.
Yaşanmış bir şey istiyoruz mesela o sırada.
Tabii tecrübe çok önemli.
O, o tecrübe çok güzel oluyor hakikaten.
Bizim de öyle aradığımız üstadlarımız var.
Peki e, takipçilerden gelen bir diğer soru. Bir avukat olarak bu işin çözümü hukuk değil dediğiniz bir an oldu mu?
Onu biz değil de müvekkiller daha çok söylüyor. Bu suçun işte unsurları bu, dosyadaki deliller bu. Şöyle bir ceza alabilirsiniz. Yani suç işleyen biriyle ilgili daha çok. Ya diyor ki başka yolu yok mu?
Diyorum ki başka yolu. Gayri resmi talepler çok fazla olabiliyor. Son dönemde gündemde olan şeyler de var zaten meslektaşlarla ilgili. Onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Ee, hakikaten bazen meslektaşların çoğu böyle değil. Çok az bir kesimi belki olabilir. Gündemdeki meslektaşların da bu tarz şeylerle suçlanıyorlar. Böyle bir durumları var mı yok mu? Tabii ki bir yargı süreci. Çünkü kesinleşmiş bir mahkeme kararı olmadan masumiyet karinesi gereği herkes masumdur. Biz hukukçuyuz, bu şekilde bakacağız. Ama biraz da şu var. Hani dolandırıcı avukat tipi. Kusura bakmasın meslektaşlarım. Var, şöyle var. Ya biz çözeriz vesaire vesaire. Yani hatta şunu söylüyorum. Hani biz bu işi gayri resmi çözeriz diyen her on avukatın on biri dolandırıcı. Hani evet. Benim oranlamam bu. Ama bunun da sebebi müvekkiller. Ya diyorsunuz ki yok. Hani ben işimi yapıyorum. Kanun bu, deliller bu, durum bu. İstiyorlar.
Peki, diğer bir soru takipçimizden gelen, müvekkilin anlattığı hikayenin yalan olduğunu fark ettiğinizde ne yaparsınız?
Yalanı düzeltiriz. <laughs> Yani öyle yalan söylenmez, böyle söylenir. <laughs> Hani bu olmaz. Hani bunu ben bile yemediysem, ikna olmadıysam mahkeme hakim ya da karşı taraf yemez e, diye düzeltiyoruz diyelim. Tabii ki bu işin bir yerde esprisi. Fark ettiğimizde e, tabii ki doğruyu zaten e, onu çok yapıyorlar. Yani işte dedim ya, çok bilen müvekkil tipi diyor ki ben avukata da yalan söyleyeyim, gerçeği söylemeyeyim.
Bana hep öyle oluyor genelde.
Oluyor çünkü kendisi her şeyi çok bildiğini ya da avukata yalanı söylerse avukatın kendisini daha iyi savunmayacağını, ya zaten bu bu suçu işlemiş. Buradan da müvekkillere söyleyelim, bize gerçeği söyleyin çünkü biz yalan da söylüyorsak sizin yalanlarınızı söylüyoruz. Evet. Doğru da söylüyorsak sizin doğrularınızı söylüyoruz. Siz bize ne mühimmat verirseniz biz savaşa onunla katılırız.
Çok güzel. Takipçilerimizden gelen bir diğer soru. Bir avukat olarak en çok hangi soruyu duymaktan bıktınız?
Bu dava ne zaman bitecek?
<laughs>
Bizim bilmem emmi oğlumuzun davası vardı, şu kadar sürede bitti. Bizim komşunun oğlu gitti bilmem ne yaptı da falan filan. Öyle değişik absürt örnekler.
Ee, bir dava kaybedildiğinde en çok kimi düşünürsünüz? Kendinizi, müvekkili, adaleti. <laughs>
Kendimizi falan. <laughs> Şöyle şey sanıyorlar. Hani hiç dava kaybettiniz mi? Hiç bilmeyen biri falan. Diyorum ki bakın, avukatın başarısı dava kazanıp kaybetmekle değil, doğru hukuk hizmeti vermekledir. Tabii ki de para kazanmaktadır. Dolayısıyla da bir davayı kaybettiğimizde eğer doğru müvekkille çalışıyorsak, kaybedilecek bir davaysa kimseyi düşünmüyoruz tabii ki. Yani normal olağan bir iş. Ama kazanmamız gereken bir davaysa adaleti, hakikaten müvekkili ve adaleti o noktada daha çok düşünebiliyoruz. Hakimleri, savcıların daha iyi olmasını, daha doğru olmasını bekliyoruz.
Kendimizi hiç düşünmüyoruz.
Ya kendi şöyle, biz tabii ki bizi düşünen kimse yok. Yani biz bir robot gibi bir şeyiz.
<laughs> Modern köleyiz değil mi Erdal Bey?
Yani bu yayını izleyen müvekkiller, aa biz bizim avukatı çok mu bunaltmışız ve gibi de düşüneceklerdir belki ama işin ya tabii ki de tabii ki de sonuç itibariyle bu insanlar bizim müvekkillerimiz, biz onlarla çalışıyoruz.
Hepsine tatlı bir selam gönderelim.
Bazılarıyla arkadaş oluyoruz.
Bunları keseceğim ama. <laughs> Hepsi başımızın tacı ama herkes kendi mesleğinden şikayet ettiği gibi biz de şikayette bulunuyoruz. Biz de insanız.
Ya öyle tabii, burada şahıs değil bir e, algıdan bahsediyoruz.
Evet.
Sistem, durumdan bahsediyoruz.
Erdal Bey, benim sormayı atladığım, sizin özellikle belirtmek istediğiniz bir durum var mıdır? Yoksa keseceğiz. <laughs>
Soru hiç beklemiyordum.
Sessiz.
<laughs>
<laughs> Bu soruyu ben de beklemiyordum. <laughs> Bu soru benim de her aklıma geldi o an.
Aklına geldi.
Dedim şimdi hani ekstra bir söylemek istediğiniz bir adaletle ilgili falan. <laughs>
Yani siyasete girerim ben. Bak.
Evet, biz siyasete girmeden ilk defa bir saat konuşmuş olabiliriz.
Evet ya, ben biliyorsunuz hiçbir siyasi parti üyeliğim yok. Hiçbir siyasetle işim yok ama konuşurum.
Vatandaşsınız.
Herkes konuşuyor.
Biz vatandaşız.
Yok, sorun şu, konuşmamamız lazım bizim bu kadar siyaset.
Evet. Evet, bizim siyasete ilgi duymamamız gerekiyor.
Yani eğer siyasetle işiniz yoksa, hiçbir ilginiz yoksa yani kahveye gidin, herkes ülkeyi kuruyor, yıkıyor, bir daha yapıyor falan. Herkes, herkes. Son kısımların hepsini kesmiyor muyuz?
Son kısımda yayınlayacağım.
<laughs> Tamam, sorun yok.
Hepsini mi kesiyor? <laughs> Bir şey yok ki, siyasetten konuşmamamız gerekiyor.
Problem yok. Tabii tabii.
<laughs> Benim de TurunçFil İşin Ehli serisine biz yine alanında uzman konuklarımızla devam edeceğiz. Bu bölümdeki konuğumuz Avukat Erdal Öztunç'tu. Teşekkür ederim sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, sizinle özellikle yıllar sonra böyle bir zaman geçirmek güzel oldu. Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmanızı tavsiye ederim. Keyifli bir sohbet oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.